Futbol Arena'dan herkese mutlu günler. Yeni bir Gündem Beşiktaş programıyla karşınızdayız ve yine Ertan Süzgün'le beraberiz. Ertan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Süper Lig'de vakit kaybetmeden başlayalım istersen. Beşiktaş geçtiğimiz hafta sahasında Altay'ı konuk etti ve müsabakadan bir sıfırlık üstünlükle ayrıldı. Beşiktaş'ın performansını nasıl değerlendirirsin?
Yani eksikler vardı Beşiktaş'ta. Önemli isimler yoktu. Yine taraftar ilgi gösterdi karşılaşmaya ama ikincilik yolunda olmazsa olmaz bir maçtı. bir sıfır. Beşiktaş evet zorlandı ama e, bazı maçlarda oyundan çok üç puan da önemli. E, o iddiada kalman için, iddianı sürdürmen için Beşiktaş adına galibiyetle kapattığı bir hafta oldu.
Peki Batshuayi ile alakalı ardı arkası kesilmiyor konuşulanların. Beşiktaş yönetiminin Batshuayi ile ilgili bir karar aldığı ifade ediliyor şimdi de.
Hı hı.
Oyuncunun kiralık sözleşmesi sezon sonunda bitiyor ama yönetim uzatma teklifinde bulunmayacak deniyor. Gelişmeler nedir?
Şimdi Batshuayi'nin kazancı üç milyon euro civarı bir rakam alıyor. Beşiktaş'ın gelecek sezon yapılanmasında e, daha farklı isimler var. Gelecek sezon yapılanması daha dinamik bir takım yaratma üzerine. Ben Batshuayi'nin gelecek sezon Beşiktaş'ta kalma ihtimalini çok zayıf görüyorum. Hem rakam anlamında e, hem oyun anlamında son haftalar özellikle saç baş yolduran bir Batshuayi var. Gelecek sezon yapılanmasında şu an için zaman ne gösterir tabii ki bilinmez ama Beşiktaş'ta Batshuayi devam etmez sezon sonu. Beşiktaş'ta şu an forvet arayışları devam ediyor zaten. Evet, sezon sonuna kadar sözleşmesi var ama ben yönetimin gelecek sezon için Batshuayi ile devam etmesini beklemiyorum.
Peki hazır yapılanma demişken gelecek sezon için transfer çalışmalarını da sormak isterim. Ne doğrultuda ilerliyor? Bir golcüyle anlaşıldığı yönünde de iddialar var. Böyle reel adaylar var mı?
Ee, şöyle Beşiktaş yoğun bir transfer hareketliliği yaşıyor şimdiden. Çünkü sezon sonu sözleşmesi bitecek çok fazla oyuncu var. Önce savun kaleden başlayalım. Şimdi Beşiktaş'ta Ersin Destanoğlu'na Nice kulübünden ciddi bir ilgi var. Nice kulübü Beşiktaş'ta yaptığı görüşmelerde Mart ayında İstanbul'a gelerek Beşiktaş'ta pazarlık masasına oturmak istediğini bildirdi. Beşiktaş'ın Ersin'den minimum altı milyon euro beklentisi var. Ee, Nice kulübü de İstanbul'a geldiğinde oturacak pazarlık masasına. Ersin'in talipleri var. Eğer değeri olursa Beşiktaş Ersin'i e, hem iyi bir rakam artı sözleşmesinden satıştan pay, yani Beşiktaş'ın yararına olacak bir şekilde bir teklif gelirse Ersin'le sezon sonu yollar ayrılabilir. Ama bu tabii ki Beşiktaş'ın menfaatine olacak bir teklife bağlı. Beşiktaş'ta Rıdvan için de Avrupa'dan resmi olarak bir şey yok ama ilgilenen iki üç tane takım var. Beşiktaş Rıdvan için de gelecek teklifleri değerlendirebilir. Ee, onlar ilgi aşamasından somut aşamaya geçilmesini bekliyor Beşiktaş yönetimi. Artık e, Masada bir kağıt görmek istiyorlar. Daha sonra Beşiktaş'ın stoper hattı. Beşiktaş'ta Vida'nın şu an için uzatma görüşmeleri durdu. Sezon sonuna bırakıldı. Beşiktaş'ın bir buçuk milyon euro gibi bir düşüncesi var Vida'ya. Vida'nın da istediği rakamlar iki buçuk seviyelerinde. Eğer bir buçuk civarına kabul ederse Vida kalır. Ama kabul etmezse Beşiktaş şimdiden yabancı stoper arayışlarını sürdürüyor. Wellington'un sözleşmesi bir sene kaldı. Beşiktaş gelecek sezon planlamasında Wellington'un olduğunu düşünmüyorum. Beşiktaş tamamen gelecek sezon stoper hattına bir yabancı bir yerli takviye kesinlikle yapacak. Yabancılardan şu an için listede olan izlenilen isimler var. Yerli isimlerden de iki isim ön planda. Birincisi Konyaspor'dan Abdülkerim Bardakçı. İkincisi Hellas forması giyen ve sözleşmesi bir sene sonra bitecek olan Koray Günter. Beşiktaş'ın iki tane ön plana çıkardığı adaylar. Daha sonra Gökhan Töre'nin sözleşmesi bitiyor. Gökhan Töre'yle uzatılacağını düşünmüyorum. Oğuzhan Özyakup'un sözleşmesi bitiyor. Oğuzhan'ın Beşiktaş yönetimi Oğuzhan'a önereceği rakam biraz düşük seviyelerde olacak. Oğuzhan'ın Hollanda'ya gitme ihtimalini yüksek görüyorum Beşiktaş'tan ayrılığı sonrası. Yakın çevresine yaptığı konuşmada Beşiktaş'ta yıllarca oynadım. Türkiye'de başka bir forma, forma giymek e, biraz e, pek benim isteyeceğim bir durum olmaz. Hollanda daha mantıklı gibi geliyor şeklinde ifadeleri var Oğuzhan'ın. Daha sonra zaten kadro dışı olan isimler Douglas, e, Ljajic, Lens, N'Sakala gibi isimler zaten yolcu. Ben Pjanic'in de çok kalacağını düşünmüyorum. Gelecek sezon için. Rakam itibariyle çok yüksek. Orada e, devam etmeyecek gibi duruyor Pjanic. Önümüzdeki günlerde Beşiktaş yönetimi Malatyaspor'dan Mustafa Eskihellaç için bir tekrar girişim yapacak. Beşiktaş Mustafa Eskihellaç transferinde ısrarcı ve bu transferi de sezon sonunu görmeden bitirmek istiyorlar. Aynı şekilde Abdülkerim Bardakçı için de. Abdülkerim Bardakçı ve Mustafa Eskihellaç Beşiktaş'ın yurt içinde şu an hareket sıcak kaldığı ve her an görüşmelerin tekrar aktif olabileceği iki futbolcu. Beşiktaş hem Abdülkerim için hem de Mustafa için kulüpleriyle önümüzdeki hafta, iki hafta sonra bir girişim yapacak. Çok istiyorlar iki transferi de. Beşiktaş profesyonelleri iki oyuncuyu kazandırmayı çok istiyor. Şu an için Avrupa'dan özellikle Almanya'da oynayan bir iki gurbetçi var. Ee, izlenen, beğenilen, teklif yapmaya hazır, yani teklif aşamasında olan Beşiktaş'ın şu an ben Can Bozdoğan transferi gibi sezon sonu iki tane transfer bekliyorum. Gurbetçi transferi Beşiktaş'tan. Can Bozdoğan'ın da bir nokta sekiz milyon euro e, opsiyonu var. Ceyhun Kazancı önümüzdeki haftalarda Almanya'ya giderek Schalke'yle masaya oturacak. Beşiktaş bu opsiyonu düşürmek istiyor. yedi yüz yedi yüz elli bin euro civarında Can'ı transfer etmek istiyor. Artık orada da pazarlık masası neler gösterecek bilinmez. Ama e, şekil olarak da Bir isim daha vereyim. Boupendza ismi hala sıcak. Hala durumu bekleniyor Boupendza'nın. Sezon sonu kulübün vereceği karara bağlı olarak bir tekrar harekete geçme durumu olabilir. Beşiktaş devre arası durumunu sordu. Geri adım attı. Sezon sonu tekrar hareketlenebilir. Bir diğer isim de Sörloth. Sörloth biliyorsunuz Sociedad forması giyiyor. Duruma göre Beşiktaş'ın listesinde olan isimlerden bir tanesi. Gedson Fernandes gibi durumu bekleniyor. Takip ediliyor. Ee, onun dışında da e, Ferdi Kadıoğlu'nun Fenerbahçe ile görüşmeleri olumlu ilerliyor. Ama Fenerbahçe ile ilgili Ferdi Kadıoğlu'nun bir sorun olursa, ki ben sorun olacağını düşünmüyorum. Ama Beşiktaş kenarda durumunu takip ettiği isimlerden bir tanesi de Ferdi Kadıoğlu.
Peki.
Ama tekrar söylüyorum, Fenerbahçe ile görüşmeleri olumlu ilerliyor. Ee, Beşiktaş Fenerbahçe ile olan görüşmelere bağlı olarak beklemede. Bir diğer isim Güven Yalçın, onu da söyleyelim. Beşiktaş Güven Yalçın'ın menajeriyle temaslarda görüşmeler olumlu ilerliyor. Ee, onun dışında Larin'in menajeri geri adım attı. Geçtiğimiz haftalara göre daha sert bir tutumu vardı. Bu rakamlar olmazsa imza atmayız gideriz şeklinde bir restleri vardı. Beşiktaş'ta o reste karşılık siz bilirsiniz demişti. O rest Beşiktaş'ın resti tuttu. Larin'in menajeri Beşiktaş'a haber gönderdi. Masaya oturalım anlaşalım şeklinde. Beşiktaş'ın planlaması kısaca bu. Önümüzdeki haftalarda yeni gelişmeler olursa tekrar bahsederiz bu isimlerden.
Peki futbolcu tarafı oldukça yoğunmuş Beşiktaş tarafında.
Evet.
Teknik direktör tarafında da aslında bileşik birkaç şeyi merak ediyorum. Bunlardan birincisi Şenol Güneş geçtiğimiz günlerde Beşiktaş'tan teklif almadığını açıkladı.
Hı hı.
Ama o açıklamalar birazcık tepki de e, topladı. Bunun dışında Nuno Espirito Santo e, da yine gündemde deniyor. Bu Portekizli hocaya bir ilgi var mı? Bir de Türkiye'den İlhan Palut ve Rıza Çalımbay isimleri de dillendirilen diğer adaylardan. E, hem bu isimlerle alakalı bir sorum olacak. Bir de e, yerli mi yabancı mı olmalı Beşiktaş'ın önümüzdeki sezon hocası?
Bak şu an bilgi geldi telefondan.
Öyle mi?
Evet. Ee, Nuno için yayın öncesi bir iki trafik yapmıştım. Ee, Nuno Espirito'nun maliyeti yüksek. Şu an için Beşiktaş'ın öncelik hocası değil.
Hmm, peki.
Sıcağı sıcağına gelen bilgiyi paylaşalım. Onun dışında Şenol Güneş için ben üç haftadır bu programda şunu söylüyorum. Şenol Hoca gelirse Beşiktaş'taki bu yapılanma sıkıntı yaşayabilir. Bazı istifalar çıkabilir şeklinde. Ki süreçte bunu gösteriyor. Başkan da çıktı, Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi gündemimizde yok dedi. Şimdi bu kadar net konuştuktan sonra sezon sonu Şenol Hoca'yı getirdiğiniz zaman bu sefer taraftar şunu söyleyebilir. Hani gündemde yoktu? Hani e, bu sözler o zaman yalandı. Şimdi ben çok Şenol Hoca'nın olacağını düşünmüyorum sezon sonu için. Eğer öyle bir şey olsaydı herhalde çıkıp başkan derdi ki Evet, değerli bir hoca. Şu an için gündemimizde yok. Sezon sonu daha sağlıklı kararlar verebiliriz. Ama böyle bir şey demediği için de bu kadar gündemi meşgul ettiği için başkan da bu kadar net konuşmuşken ben olacağını düşünmüyorum. Olursa sürpriz olur benim açımdan. Ben yabancı hoca. Şu an görüşülen dört beş tane yabancı isim var. Çok büyük ihtimalle yabancı hoca olur Beşiktaş hocası. Önder Hoca onun yardımcısı olarak ekipte kalır diye söyleyeyim. Türkiye'den de bazı isimler İlhan Palut, e, Rıza Çalımbay dediniz.
Hı hı.
E, o isimler ben yerli önce, yani şu an için planlama yüzde doksana on. Yani yüzde doksan yabancı olacak gibi gözüküyor. Şunu söyleyeyim. Beşiktaş'ta yabancı hoca olmadı. Oraya gittiler, olmadı. Bu hocaya gittiler, kabul etmedi. Şu hoca olmadı. O zaman ya, İbre yerliye dönerse Ceyhun Kazancı'nın Türkiye'den beğendiği, Beşiktaş'ın bu gelişim sistemine ayak uydurabileceğini düşündüğü isim ilk sırada İlhan Palut var. Ama tekrar söylüyorum, yüzde doksan yabancı olur. Hiçbir hoca olmadı. Olumsuzluklar oldu. Fenerbahçe yaşadı bunu biliyorsunuz sezon başı. Hı hı. Kimse gelmek istemedi, getiremediler, sorun oldu. İbre yerliye dönerse eğer Ceyhun Kazancı yapılanmasındaki isimler için öncelik İlhan Palut olur diye düşünüyorum ben. Ama bu zor bir ihtimal. İlk ihtimal ya- yabancı çünkü.
Peki Süper Lig'le devam edelim. Sahaya geri dönelim. Beşiktaş bu hafta ligin en sert deplasmanlarından birine gidecek. Sivasspor'la karşılaşacak. Bu karşılaşma öncesi Beşiktaş'ın kadro yapılanması nasıl, eksikler, sakatlıklar ve nasıl bir karşılaşma bizi bekliyor?
Şimdi Batshuayi cezalıydı, döndü Batshuayi. Pjanic'in sakatlığı devam ediyor. Rıdvan'ın sakatlığı devam ediyor. Rozier maç kadrosunda olur gibi gözüküyor. Larin'in durumu yüzde elli yüzde elli. Zaten N'Koudou'yla N'Koudou çalışmalara başladı ama hazır değil. Mert'in sakatlığı devam ediyor. Yani Beşiktaş için çok zor bir deplasman. Yani Sivas deplasmanı, Sivas'a giden, yani Trabzonspor da gitti biliyorsunuz, çok zorlandı orada. Sivasspor'da Rıza Hoca tabiri caizse taş gibi bir takım oturtmuş. Kayode'si, Yatabare'si, Gradel'i, e, Fajır'ı çok iyi kadroya sahipler gerçekten. Beşiktaş için çok zor bir deplasman. Ben galibiyet konusunda biraz tedirginim. Çünkü Beşiktaş deplasmanlarda e, çok sıkıntılar yaşıyor. Galibiyeti kopartamıyor bir türlü. Adana Demirspor maçında bunu gördük. Zor bir karşılaşma. Seyir zevki çok yüksek olur. Gollü bir maç olur. Ben beraberlik ihtimalini çok yakın görüyorum bu maçta.
Peki, çok teşekkür ederiz değerli bilgiler ve keyifli sohbet için. Önümüzdeki hafta yeni bir Gündem Beşiktaş programında tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz o zaman.